<laughs> Amına koyayım şunların hallerine bak. Ne oldu oğlum, ne bu hal lan? Oo. Yemez diyorum. Ya ben yorum yapacağım. Olayı bilmiyorum ki, neye yorum yapayım? Olayı bilsem yorum yaparım da olayı hiç bilmiyorum. Bayağı sesi filan kapatıp.
Evet. Ee, merhabalar.
Merhabalar.
Şu an beklemedeyiz. Herhangi bir... Siz sakin olun. Yo yo siz sakin olun. Siz sakin olun.
Bu sesler ne ya? Pati'nin yayından mı geliyor bu sesler yani?
Ee,
Böyle şeyler mi çıkıyor Pati'nin yayından?
Arkadaşlar konumuz bu değil şu anda. Lütfen bak, herkesin ciddi olması gereken bir konu.
evet evet. Gerçekten ciddi olmamız gerekiyor. Şu anda elimde
Bitti mi abi?
Konular çok ciddi olmuyor.
elimde bunlar.
Aha. İleri sardım. Tuhafmış ya.
Yazın. Buyurun yazın.
Geldim. Hemen hemen şimdi bana soracağız ne oldu ne oldu ne oldu.
Merhabalar.
Hallettik. Akşam yine konuşacağız da <coughs> o gün <coughs> şakanın bokunu çıkarmışız arkadaşlar. Kalbini kırmışız Sezar'ın. Sezar'ıma bir kalp yapıştıralım. Bir de yani o gün geyik yapıyoruz. Siz gidip kurgu murgu yazmışsınız herife. Ayıp yani. Bokunu çıkartmışsınız siz de. Hemen yapılacak iş çok belli chat'cim. Yani orada geyiğine öyle bir şey diyoruz. Siz bokunu çıkartıyorsunuz. Nerede? Hemen buraya gidiyorsunuz. Chat'cim hemen buraya gidiyorsunuz. Chat burada
Pitbull Paşa ile semt çocuklarına efsane kışkırtma.
yorumlara Ego kalp, kalp, Sezar'ı yapıştırıyorsunuz. Sezar'ın da gönlünü alıyoruz. Herifin kalbini kırdık. Herifin kalbini demek ki bazen şaka yapacağız derken tamam oğlum chat'e değil yorumlara yorumlara. Hemen yorumlara hadi. Yorumlara. Herifin kalbini kırmışız. Haklı. Kalbini kırmaya gerek yok. Sezar'ı ben çok seviyorum. Yani çok eskiden beri tanıyorum. Ee, hatta buraya gidin işte özür dileyin yorumlara.
Bu arada cidden yanlış anlamasın. İlk defa görüyorum. Ersin'i tanıyorum ama.
Nimo da yayında, Nimo'ya gidin özür dileyin. Herifin kalbini kırmayalım. Ayıp etmişiz. Ya adam haklı çünkü bizim ayılar gidip terbiyesizlik yapmışlar. Biz burada canlı yayında izleyip geyik yapıyoruz. Biz Sezar'ın bütün videolarını izledik. Bütün hepsini izledik. Bir tanesi de troll
Oo. Vallahi izlemiş ha, ciddi söylüyorum.
yapalım dedik. Ağzına sıçmışsınız işte. O yüzden kalbini kırmayalım herifi. Ya Burak senden geri vites beklemezdim. Abi
<laughs> Bir de okuyor. Bak ne oluyor biliyor musunuz abi? Canınız bir şeye sıkıldı ya. Mesela benim dün canım yayınımın droplanmasına acayip sıkıldı cumartesi günü. Her drop yazılanı, her yayınla ilgili kötü bir şey yazanı görüyorum istemsizce. Kaçırmıyorum yani. Şu anda da bu ne biliyor musun? Kötü hissetti ya kendini. Bir de böyle toplamaya falan çalışıyor. Yani yine sıcakkanlılıkla. Ee, direkt kötü yorumu gördü. Bu yayıncı, nasıl diyeyim, yayıncı sendromu gibi bir şey yani. Direkt hissettiğini gör, görüyorsun. Kötü hissettiğin bir şeyi.
Geri viteslik bir şey değil ki bu. Sen sevdiğin bir dostunun kalbini kırarsan ondan özür dilemez misin?
Arkadaşlar bu geri vites değil olay.
Oğlum geri vites bir kere geri,
<laughs> Sinirim bozuldu amına koyayım. <laughs> Ya bir de şey oluyor ya. Yanındakiler de arkadaşlar bu geri vites değil. <laughs> Delireceğim amına koyayım. <laughs> Lan oğlum çocukların suratı zaten böyleydi. Şimdi de <laughs> patates Pati diyor ya geri vites değil. Direkt zaten boks atıyor adamların suratı. Hakikaten moralleri bozulmuş, kırılmış, üzülmüşler. Ee, arkadaşlar bu geri vites değil ama değil yani. Üzdük. Ama çok tatlılar ya. İnanılmaz tatlılar. Hani ben olsam sikerim lan amına koyayım. Gel çak sana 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 sana. Ben böyleyim. Tepki veririm. Bu Burak saf saf. Diyorum ben buna. Sen diyorum ki sen bu piyasadaki en saf adamsın amına koyayım. Şu. Saf. Geçen gördüm. Hiç abonesi olmayan, hiçbir kitlesi olmayan adamları bile izleyip yarım saat bir saat yorumluyor. Yapmaması gerekiyor. Yani saf, ne yaptığının da ne konumda olduğunun da farkında değil. Ya o kadar saf ki çok tatlı, kıyamıyorum Burak'a ya.
geri vites ne? A- atar gider kavga mı ediyoruz ana satayım? Sezar haklı. Bundan sonra Ersin Hakkı'nın yanına bile Sezar haklı ekliyoruz. Herifin kalbini kırmışız. Sezar'ım bunu da görürsem yarın özür dilerim kardeşim, kusura bakma. Biz konuştuk, hallettik. Sizlere de çözerim. Ayıp etmeyelim bir daha. Bundan sonra sizden de bir daha öyle götlük istemiyorum. Lan sarı bok tiplemesi yaptıktan sonra ne özür diliyorsun? <laughs> Sarı bok
<laughs> Hala kötü yorumları görüyor hala. Bir de okuyor. Lan ben de görürüm de okumam. Bir de okuyor lan sarı bak ne de.
tiplemesi.
İnanılmaz ya.
Oğlum haksızken haksız olmayı bileceğiz. Bak biz diğer YouTuber'lara niye kızıyoruz? Onlara böyle kölelik yapıyorlar. Eğer biz hatalıysak hatamızı kabul edeceğiz. Ki oğlum bizim Sezar'la muhabbetimizi biliyorsunuz zaten. Biz Sezar Yekin Egoist Pati izliyor serisinde elli sekiz kez aynı videoyu karşılıklı izledik. Yani herifle bir derdimiz yok. Ee,
Ayrıca kulağına gideceği kesin zaten. Geri vites yapacak olsa böyle bir şey söylemez ciddi olsa yani.
kulaklık hayırlı olsun değil oğlum. Çok eski kulaklık bu. Evet yani geri viteslik bir şey yok. Telefonla konuştuk
<laughs> Gerçekten çok tatlı. Bu direkt unutmaya hazır. Haksız olduklarını kabul etti ve Patin ne söylüyorsa okey. Arkadaki hala bir çelişkide. Abi yanlış mı yapıyoruz bak. Arkadaki dedim, ismini unuttum ya. <laughs>
zaten.
İnanılmaz bir olay.
Abi Sezar da ayıp oldu. Evet işte.
Arkadaşlar konu burada kalp kırmak, insanlık.
Evet abi benim için bak ben abi sen ne boş adamsın ya, küçük veletlerle
İnsanlık önemli.
<laughs> Hala kötü yorumlar geliyor. Lan okuma okuma. Yönlendiriyorsun chat'i.
uğraşıyorsun. Sen de küçük veletsin. <laughs> Kanka şöyle diyeyim size.
Çato, okey. Çato Caner, okey. Çato'yu çok seviyorum. Bu arada Çato o takımda en beğendiğim oyuncu. Birlikte oynamayı en sevdiğim. Ee, tam bir sport yani. Gerçek bir sport. Çato en iyi oyuncu. Video mu dondu amına koyayım? beş yüz kırk p'ye çekti videoyu bak. Amına koyayım on tane abone ol yazacağına bir internet al kendine. Basayım mı lan buna ihtarı?
Herhalde yayın kafa biz ne işte dün yayın kafasıyla falan yeni taşındık maşındık derken ben de bokunu çıkartmışım muhtemelen. O yüzden buradan tekrardan kusura bakmayın. Abuş geldi mi? Ana closing gelmiş.
O gelmemiş mi geri?
Closing.
Gelmiş ya.
Closing gelmişti. <laughs> Kim abone oldu oğlum? Abone oldu mu gerçekten? Haksızsın abi, bu konuda haksızsın. Seni rakiplerin
Sabaha kadar Pati izleyebilirim ya. Gerçekten çok eğleniyorum. Geçen Pati'nin o olayını izledim dediğim gibi. Ya hiç abonesi olmayan bir kanalı oturup eleştiriyor ve devamlı kötü yorum okuyor chat'teki.
sen daha sık yani sen de özür bekle. Evet abi kesinlikle. Bana da bir videoma kurgu desen ben de kızarım. <coughs>
YouTube'da izlediğiniz benim kanalım, Pati'nin kanalı, Enes Batur, Kafalar, ne izliyorsanız kurgudur abi. Ben bunu yıllardır söylerim zaten size. Videoyu izlemedim adamın videosunu. Adamın videosuyla ilgili herhangi bir bir, ee, bir şey söyleyemem bu yüzden. Genel olarak YouTuber'ın amacı kurgu yapmaktır. Yani aslında YouTuber demek de kurgu maker gibi bir şey demektir. Yani orada Benim şimdiye kadar çektiğim hiçbir video bilinçsizce değildi. Ya bunu da hep söyleriz yani zaten biz. Hani kafalarında çektiği hiçbir kışkırtma, doğaçlama gelişmedi. Tabii ki oturdular, konuştular, sen şunu söyle böyle yapalım dendiler. Arada kestiler. Her şey kurgulandı. <laughs> Abi şeydi, ben hamile değilim var. <laughs> İnanılmaz ya.
Ersin'in kardeşi olmasa köpekler yemez. Onu anlamadım. Abi Sezar abi Ego'ya çok kıl oldum dedi. E, haklı. <laughs> Haklı da barışırız ya. Bir şey olmaz. Düşman değiliz sonuçta.
Ya sonuçta Sezar da
Burak biraz kilo mu almış? Üstündekinden mi öyle geliyor? Bana biraz kilo almış gibi geldi.
şey değil yani, o da ilk anlık sinirle söylenmiş şeyler olabilir.
O ya işte benim videoma da gelseler kurgu deseler ben de sinirlenirdim. Reynmen Melek. Melek'i hala dinlemedim ya. Yorumları yazdırdınız mı? Kıl oldum diyor. Oğlum desin.
Bak yine kötü yorum okuyor bak.
Sezar abi özür dilemeye kıl oldum diyor. Oğlum desin ya, bir şey olmaz. Biz barışırız Sezar'la. <clears throat> Kamerayı küçültüp altı alır mısın? Alırız birazdan. <laughs> Melek niye çok az yani? Kanka ben Melek'e bakmadım bile daha. Daha bakmadım bile.
Çok az mı dinle?
Hiçbir fikrim yok hala.
Lan daha kırk dakika oldu yayınlanan. Nereden anladın az dinlediğini?
Yayının niye altı alınmıyor? TikTok yorumları. Abi yayında kurgu yapıyorsun ya. <laughs> Hayır onlar ayrı. Abi vlog çekimde size. Ya bak şimdi Sezar tik köpeğiyle bana kışkırtma çekecekti. Bu sefer gerçekten gerçekten o kışkırtma gerçekten bana saldırmasıyla sonuçlanabilir. Tıkayıcı Mehmet abi. Abi, uh, lan kaç yıllık muhabbeti. Oha çete bak mahalle kalanına falan. Bizimkiler bayılıyor dedik ya.
Dedi ki.
Abi şimdi ben mevzuyu anlamadım. Bu kadar mı yani?
Siz
Şu baştaki kavga kadar mı? Başka bir şey yok mu? Yani komik. Komik bir olay. Komik bir olay. Amına koyayım Tugay, ne izlettin şu videoyu ya? Kanalın en popüler videosu falan olmuş olmalı. Hakikaten en popüler videosu benimle Tugay'ın. Ben kimle video çeksem çok izletiyor, sinirim bozuluyor. O yüzden kimseyle çekmiyorum. Baksana abi, çok izletiyorlar beni ya. Çok videoya katkı sağlayan bir adam olduğum için. Herkes benimle video yapmak istiyor da ben çok kolay kolay kabul etmem. Tugay bir daha çekelim dese siktir git derim. Şu Duoziz olayı nedir ya? Devamlı niye böyle bir şey yazıyorsunuz ki? Adam normal P U B G oynayan bir adam değil mi?
Telif atalım. Yok oğlum ya. Ben kabul ettim adamın videosuna gitmeyi. The Wolf P U B G oynayan birisini niye izleyeyim ki? Ben zaten P U B G oynuyorum. Yabancı başlık giriyor. Türk ama değil mi? Mantıklı. Türkiye'ye döviz kazandırıyor. Yurt dışından izlenim alıyor falan filan. Devamlı şunlar öneriliyor bana ya. Pati şunu izliyor filan falan. Pati iyi de reaksiyon kanalına çevirdi herhalde canlı yayınları. Bizim kanalda kimi alsak az izleniyor. Aynen benim kanalda da kimi çağırsam izlenmiyor ya. Bir bakalım. Videolar. Duo çektiğimiz videolara bakalım. Bak Erdem'le çektik altı yüz yirmi üç bin ya. Normalde benim P U B G videoları daha fazla izlenir. Bak. Araplar gelmeyince birbirimize kıydık. Çok güzel video. beş yüz binde kaldı. Bilmiyorum, ben de P U B G'de kimseyi izletemiyorum galiba. Yani tutmuyor diyelim ya. Bak Pati ile olan şu herkese meydan okuyorum video fena izlenmemiş ama. Genel olarak çok izlenmiyor ama. Şu P U B G değil. Yani normalde solo attığım videolar kadar hiçbir şey izlenmiyor. Bak. Yılan avı dokuz yüz elli bin, bir nokta iki milyon, bir nokta dokuz, bir nokta iki, üç milyon, bir buçuk milyon. Yani sekiz yüz bin kötü. bir nokta bir milyon, bir nokta altı, bir nokta bir, sekiz yüz bin, sekiz yüz bin, bir nokta yedi milyon. sekiz... Ama mesela bu çok izlenme döneminde bile yani bak bir video atmışım dört yüz bin amına koyayım. Şunu da sileceğim ya. Yarak gibi video.